Mental Power kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Node.js dersi serimizin 7. bölümündeyiz. Bir önceki bölümde sizlerle birlikte class'ları yapmıştık. Constructor, function'lar ya da bunları nasıl kullanabileceğimizle ilgili her türlü şeyi göstermiştik. Ve class'ların önemi hakkında biraz konuşmuştuk. Bu bölümde ise sizlerle birlikte aslında ilerideki birçok şeyimizde bize çok fazla işe yarayacak module.exports ve require nedir? Bunların kullanımı nasıl yapılır? Bunları anlatacağım. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Bir de videoya başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bu module.exports özellikle bizim, ya daha doğrusu şöyle demek istiyorum. Bu videodan sonra artık DB dersleri serisine başlıyoruz. Bir yaklaşık 5 gün, 4 gün içerisinde. Yani bir sonraki video ya da ondan sonraki videoda DB dersleri videosu gelecek. DB dersleri videosu tamamen Node.js üzerine olacağı için hepinizin bu seride, eğer bu videoyu izliyorsanız şu an, tamamını dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm. Çünkü module.export çok fazla kullanacağınız bir şey orada. Neyse, fazla uzattım lafı. Dilerseniz videoya başlayalım. Şimdi isterseniz module.exports'un ve require'ın ne olduğuyla başlamak isterim. Diyelim ki benim burada test.js'de bir dosyam var. Ben test.js'de işte tek tek, mesela geçen videoda yazdığımız koddan örnek veriyorum. Class mental power, değil mi? Ben buraya tek tek gelip class mental power yazmak yerine direkt bu index.js dosyasını kopyalamak istiyorum ve orada yazan şeyi buraya aktarmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? İşte bu sorunun cevabı module.exports ve require'dan geçiyor. Module.exports kodu alacağınız dosyada olması gerekiyor. Eğer yoksa çalışmaz. Require ise zaten İngilizcesi ihtiyaç duymak demek. Yani biz test.js'ye sözel dil olarak şöyle, ben index.js'ye ihtiyaç duyuyorum dediğimizde o onu algılayacak. İşte yapmamız gereken aslında tamamen bu. Şimdi örneğin ilk olarak require ile başlamak istiyorum. Çünkü module.export biraz daha detaylı. Require'ın çok fazla şey yok. Şimdi require nasıl tanımlanır? Buna gelelim. Hatta require'dan önce hiç require tanımlamadan göstereyim. Mesela mental power diye bir class'ımız varmış. Ben test.js dosyasına geleyim. Const mp eşittir new mental power. Bu arada burada çıkmasının sebebi olmasından ziyade şu dosyada olması oluyor. Ve buraya da sayıyla ad gelecekmişiz. İşte sayı 15, hatta Arda olsun. Ben bunları girdim. Sonrasında ya nasıl kullanımını gösteriyorum burada. Mesela giriş falan, tamam. Mesela bir de mp nokta giriş yapalım. Şöyle function. Bunu konsola yazdırıyor muyum? Hayır. O zaman console.log yazalım. Console.log Mp nokta giriş. Şimdi normalde, hatta şöyle yapalım, ilk olarak bunu ana dosyamıza deneyelim. Yani ben geleyim buraya ve ana dosyamda node index yazayım. Başarıyla giriş yaptınız. Gördüğünüz gibi kod çalışıyor. Peki ben bunu gelip test.js dosyasına aynı kodları, bakın gördüğünüz gibi kodumu kullandığım kısım aynı. Kullansam çalışır mı bu şekilde? Hayır. İsterseniz deneyelim. Diyecek ki işte mental power is not defined ya da bilmem ne is not specified gibi. Aynen, mental power is not defined dedi. Diyor ki yani sen mental power diye bir değer tanımlamamışsın. E ama sen diyorsun ben burada yaptım bunu ve buraya yazma çalışıyor. İşte module.exports require'ın mantığı tam olarak bu. Yani bir dosyayı yazdığınız şeyi diğer dosyaya aktarabilmek. Peki nasıl yapabiliriz? İlk olarak require'dan başlamak istiyorum. Require nasıl kullanılır? Require zaten az çok biliyorsunuzdur. Neden biliyorsundur dedim. Üçüncü videoda JSON'ları anlatmıştım hatırlarsınız. Orada bir JSON dosyasını nasıl alabileceğinizi göstermiştim. O nasıl da, hatta şöyle bir yorum satırı açayım. Örneğin işte const x eşittir require şöyle bilmem ne nokta JSON demiştik. Hatırlarsınız bu şekilde tanımlayabiliyorduk. Peki JS dosyalarını nasıl tanımlayacağız? Aslında JSON'dan çok da bir farkı yok. Bir de şu soru ile karşılaşıyorum. Yani bazı yorumlarda gördüm. Neden işte nokta, parantez falan koyuyoruz? Bunun nedeni şu. Aslında zaten Node.js npmjs'e bağlı bir yazılım dili. Ve npmjs'in modülleri var. Hatta kendim modül kodluyorum açıkçası. İşte eğer siz buralara direkt bilmem ne nokta JSON diye yazarsanız bunu npmjs'te ve klasörünüzde arayacak. Ama siz böyle yaptığınızda diyor ki ha bu o zaman senin klasöründeki bir dosya olacak diyor. İşte JS dosyalarında da yapacağımız şey tam olarak bu. Diyelim ki const mental power eşittir require, pardon, require şöyle bakın nokta sonrasını parantez ve zaten burada Visual Studio dosyalar çıkıyor ama başka yerlere konuşsanız çıkmayabilir. Index yazdığımda dosyamızı require edeceğiz. Yani dosyamızı kullanabileceğiz. Peki neden index.js yazmak? Aslında bunun çok bir önemi yok. Yani zaten default dil olarak JavaScript olarak algıladığı için siz buraya index de yazsanız, index.js de yazsanız aynı algılayacak. Yani siz diyelim ki test.js ya da test yazdığınızda bunun bir farkı olmaz. Ama bu sadece JavaScript için. Örneğin siz JSON dillerinde bilmem ne nokta JSON yerine bilmem ne yazarsanız bunu bilmem ne nokta JS olarak algılar. Bu yüzden sadece JS dilleri için böyle bir ayrıcalık var. Şimdi ben artık index.js'yi tanımlamış oldum. Peki ben burada bir class yaptım. Ve şimdi index.js'yi tanımlamış olmama rağmen bunu kullanamayacağım. Bu biraz garip gelebilir. Çünkü burada bir class var yani gördüğünüz üzere ve ben neden bunu kullanamayayım ki? Zaten dosyada yazıyor bu. O zaman isterseniz deneyelim. Node Test dediğimde gördüğünüz gibi Mental Power is not a constructor. Çünkü burada dosya olarak algılıyor ve biz dosyaya hiçbir şey vermemişiz. Hatta bazılarınızın belki içinde şey vardı diye mentalpower.mentalpower diyelim. Öyle de göstereyim bir. Node test dediğimde gördüğünüz gibi mentalpower.mentalpower is not a constructor diyor. Çünkü biz burada class'ımızı tanımladık ama bu class'ı nasıl kullanacağımızı module.exports'ta göstermedik. İşte require'ın mantığı bu ama module.exports'un mantığı da işte bu dosyada olması gerek. Örneğin siz bir modül kodladınız ama ana dosya, yani bu index.js'de bunu tanımlayacak kod yazmadınız. O modülü kullanan kişi o kodlara ulaşamayacaktır, kendi bir ekleme yapmadığı sürece. İşte bu yüzden de bunu eklemeyi unutmayın. Nasıl eklenebilir module.exports? Çok basit. Direkt göstereyim hatta, module.exports. Yani bu. Peki bu nedir? Yani module.exports'un ne şeyi var? Buraya geliyorum ve module.exports eşittir mental power yazarsam ben, bu ne demek? Ben bu dosyayı bir require'ladığında module.exports olarak bunu göstermesini istiyorum. Peki bunu deneyelim isterseniz. Şöyle mental power yapayım. Deneyelim. Node test. Elimden geldiği kadar açıklamaya çalışıyorum ama yani bazen atladığım yerler olabiliyor. Node test yerinde gördüğünüz gibi başarıyla giriş yaptınız. Yani ben test.js'e gördüğünüz gibi hiçbir kod yazmadım. Yani ne bir class tanımladım ne bir şey yaptım. Sadece index.js dosyasını tanımladım ve o dosyayı kullandım. Peki diyelim ki module.exports mental power yazdım. Module.exports mental power, tabi bunu istediğim gibi kullanabilirim ama başka şeyler nasıl yapabiliriz? Örneğin şunu bir sileyim hatta direkt. Daha net açıklamaya çalışıyorum. Sadece class'lar için değil yani, onu göstermeye çalışıyorum. Const mesela sayı diyelim. 4 çeşit şey göstereceğim. Sayı eşittir 10. Bir tane integer. Ya da integer'ı geçiyorum, direkt bir grup, kelime grubu. Değil mi? Yani bir kelime grubumuz. Ondan sonra const mesela bir JSON verisi yapalım. JSON buraya gelip mesela kanal mental power anlatım, mesela Arda, kendi adımı gireyim. Örneğin bir JSON dosyası yaptım böyle. Sonrasında function yapalım bir tane de. Bu function iki yöntemi vardı zaten, göstermiştim. Eğer function'ları bilmiyorsanız ya da izlemediyseniz sağ üstten çıkacak linkten bakabilirsiniz. Şimdi diyelim ki const işte yaz diyelim, eşittir diyelim. Zaten bunu böyle yapabiliriz ya da direkt function yaz diye de yapabiliriz. Hatta function yaz diye göstereyim. Şöyle function yaz. Bunun içine de mesela yazı yazalım. Return console.log Yazı. Ya burada çok basit bir function yaptım. Bunu yapma sebebim aslında nasıl dosyayı başka yerlere, daha doğrusu dosyanın ya da function'ları başka yerlere atabileceğinizi göstermek. Bunun için böyle bir şey yaptım. Şimdi diyelim ki function.yaz yaptık. Bu ne işe yarıyor? Yani bunun ne işe yaradığının çok bir önemi yok. Sadece bir söyleyeyim, işte konsola işte yaz, mesela yaz tırnak işareti içerisinde merhaba yazdığında console.log merhaba olarak algılıyor onu. Çok bir önemi yok yani siz istediğiniz function'ı yazabilirsiniz ki zaten modül yapmada da kemik kısmı gösteriyorum ben şu an sadece. Yani bunu siz tamamen dolduracaksınız. Sadece bunları nasıl require'layabileceğinizi bu videoyu gösteriyorum. Kaçıncı dakikadayız? 10, gayet iyi. Ve bir de class oluşturalım. Class. Şimdi class'ımızın adı ne olsun? Mesela mp olsun. Ben bunu açtığımda ilk olarak constructor'ımı tanımlayayım. Mesela constructor olarak sayı girsin. Çok detaylı bir şey yapmayacağım. Sadece şu an şey yapmaya çalışıyorum. Nasıl diyeyim böyle? Yani nasıl bunları aktarabileceğimiz için örnekler oluşturmaya çalışıyorum. Yani bir string ya da daha doğrusu integer, bir JSON verisi, bir function ve bir class oluşturduk. Şimdi mesela buna bir function yapalım ve devam edelim. Mesela ne yapabiliriz? 10'dan büyük diye bir function yapalım. If this nokta sayı büyüktür 10 ve else diyelim. Şuraya da else diyelim. Atıyorum yani şu an. Ondan büyükse return true. Buraya da return false yazalım. Gördüğünüz gibi ilk olarak bir sayı, sonrasında bir JSON, sonrasında function ve sonrasında bir class oluşturduk. Peki bunların hepsini nasıl, yani dördünün birden nasıl bu dosyaya aktarabilirim? Buna gelelim. Module.exports nokta kısmına gelelim şimdi. Module.exports yazdığımda aslında dosya aktarım kısmı çıkıyordu. Peki ben bu dosya aktarım kısmında başka ne yapabilirim? Module.exports mesela eşittir koyayım. Sonrasında süslü parantez açayım. Bu bazılarında tanıdık gelmiş olabilir. Neden? Discord bot dersinde de evet, bir dosyaya aktarım için module.exports kullanıyoruz. Eğer bilmiyorsanız bu videoda zaten ne olduğunu öğrendiniz. Diyelim ki ben buraya bir değer tanımlayabilirim. Örneğin module.exports nokta kanal, şuraya geleyim ve mental power yazayım. Sonra buraya bir function tanımlayabilirim. Hani async run yazıyor ki aslında o async function run demek. Bunu bir class gibi algılıyor yine bunu açtığımızda. Örneğin mp diye bir function oluşturayım. Şuraya gelelim. Console.log mp yazsın bu da. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturabilirim. Peki bunları nasıl aktaracağım? Esas kısım bu. Module Nokta exports nokta. Tabi buraya istediğim şey yazabiliriz. Örneğin ben module.export nokta sayı yazarsam ve buna sayı diye tanımlarsam ben bunu kullanmak için mesela buraya x diye tanımlayayım. X nokta sayı yazmam gerekecek. Ya bu mantığı aslında. Bunu mesela diğerleri için de yapalım. Nasıl yapabiliriz? Module.exports nokta JSON eşittir JSON. Hatta şunu göstermek istiyorum. Module.exports nokta mesela ne olsun? Bu sefer yaz yazmak istemiyorum. Bunun sebebi buraya şu tanımladığınız şey olarak kullanılacak. Yani sizin burada tanımladığınız şey olarak değil. Yani siz buraya x, y, z bile tanımlasanız, siz buraya module.exports.json diye tanımlarsanız bunu, insanlar bunu JSON diye kullanacak. Örneğin yaz değil de yazdır yapalım. Çok değişik değil ama böyle yapalım. Yaz yaptığında normalde zaten burada renkler farklı olur. Sadece benim şu an kullandığım theme'lerle, yani temayla alakalı. Mesela yaz yazdığımda, bu arada bunu sakın şöyle yazmayın. Yaz ya da içine herhangi bir şey yazarak yazmayın function'ları tanımlarken. Direkt böyle yazmanız gerekiyor. Bir class nasıl tanımlayabilirim? Module.exports.mp yazalım ve bu sefer de mp yapalım. Gördüğünüz gibi mp de burada tanımlı. Yani aslında biz kanal diye bir string, sayı diye bir integer, JSON diye bir object, yazdır diye bir function, mp diye yine bir function ve büyük mp diye de bir class tanımladık. Bu işler biraz karmaşık gelebilir ama nasıl kullanıldığını görünce anlayacaksınız. Şimdi const x dedik. İlk olarak sayıyı nasıl kullanabiliriz? İlk olarak mesela şöyle yapalım. Console.log, pardon. Mesela console.log x desek x'te hiçbir şey yok. Çünkü module.exports bilmem ne dememişim. Direkt module.exports eşittir. Böyle tanımlamışım. Yani module.exports yok. Module.exports noktalar var. Ya ben bunu burada şunu göstermenin nedenim ne diyeceksiniz. Bunu mesela module.exports.kanal eşittir mental power yerine böyle de tanımlayabilirsiniz diye. Ben mesela bunu denesem ne olacak? Node test. Çünkü hiçbir module exports yok. Gördüğünüz gibi o module exports'un içinde olan her şeyi atıyor bana. Yani bunun kullanışı yok tabii ki de. Peki ben buradaki function'ları ya da şunları nasıl yapabilirim? Aslında nasıl gerçekte kullanıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Sadece x nokta bilmem ne diye. Ya nasıl tanımladıysanız. Örneğin ben sayı diye tanımladım, değil mi? Console.log x nokta sayı. Sonrasında ne diye tanımlamıştım? İşte kanal tanımlamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Onun dışında x nokta, bakın yaz değil. Yaz diye bir şey tanımlamamışız. Çünkü zaten konsolda yaz çıkmamıştı. Yazdır çıkmıştı. Bu yüzden x nokta yazdır deyip açtığımda olacak. X nokta yazdır selam.
Bunun dışında console.log x nokta ondan büyük mü değil, o class'ta doğru. JSON yapalım ilk olarak. JSON. Sonrasında class'ımız var. Class dışında da şu mp var. Mesela x nokta mp yapalım bir tane de. Ve class'a gelelim. İlk olarak bu 5'ini deneyelim, sonra onu göstereceğim. Node test dediğimde işte 10, mental power, selam, JSON'umuzu giriyor ve bunu yapıyor. Yani gördüğünüz gibi aslında bu dosyaya yazdığımız tüm şeyleri şurada tanımlayarak ya da şurada tanımlayarak başka dosyalara aktarabiliyoruz. Bunu aslında Discord botu yapıyorsanız, yani Discord bot derslerinden geliyorsanız da çok sık karşılaştığınız ama hiçbir zaman düşünmediğiniz bir şey olabilir. Neden? Yani şöyle diyeyim buna. Hani module.exports code yazıyoruz ya, o da aslında mesela oraya module.exports şöyle yazıyorduk, yani sadece göstermek için diyorum. Module.exports eşittir code bilmem ne yerine siz gelip module.exports.code eşittir bilmem ne yazsanız da aynı işlev olur. Ya öyle de kullanabilirsiniz, böyle de kullanabilirsiniz. Ya da module.exports.run dediğinizde de mesela async client message arg deyip açabilirsiniz tekrar. Böyle bir function yaptırabilirsiniz. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Module.exports'un iki farklı açılım yöntemi var. Şimdi son kısma gelmek istiyorum. Yani diyelim ki module.exports falan tanımladım. Ama ben mesela x nokta ha bu arada class kullanmamışız, onu unuttuk. Onu da yapalım ilk olarak. Const x eşittir new x diyelim. Bunun içine ne giriyorduk? Hangi değer giriyorduk? Bir bakayım, şurada çıkar belki. Ha, new x nokta mp, pardon, new x nokta mp. Şurada çıkar muhtemelen ne gireceğim, aynen. Bir sayı giriyordum. 12. Girdim. Sonrasında console.log x nokta 10'dan büyük deyip parantez açtığımda bunu deneyelim bu sefer. Node test true, yani 10'dan büyük. Yani çalışıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir fark olmadan. Yani bunu ana dosyada yazsam çalışacak. Mesela buraya 7 yazdığımda false yazacak örneğin. Node test diyorum. Aynen çalışıyor mesela. Ve son kısmımız olan object'li tanıtıma gelelim. Yani örneğin ben new x nokta mp değil de new mp diye tanımlamak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Örneğin const mp eşittir require index desem ben new mp bilmem ne yapsam olur mu? Hayır. Yine new mp nokta mp yapmanız gerekecek. Peki diyeceksiniz ben bunları nasıl tekte tanımlayabilirim? Yani hepsinin başına dosyayı tanımladığım şekilde girmeden tanımlayabilirim. Bunun için çok basit bir yöntem var. Süslü parantez.
Süslü parantezi yine Discord bot dersinde aşina olduğunuz bir şey, işte const süslü parantez message embed eşittir new message embed gibi, pardon, require discord.js gibi. Burada da bu yöntem var. Peki bu yöntem nasıl kullanılabilir? Bu yönteme tanımdan ziyade burada kullanacağınız şeyin ismini yazıyorsunuz direkt. Örneğin ben buraya mp yazsam, pardon, mp yazsam şöyle const mp eşittir new mp yazıp sayımı yazsam, sonra console.log mp mp nokta ondan büyük desem, çalıştırsam çalışır. Hatta istiyorsanız deneyelim. Pardon, help menüsünü açtım yanlışlıkla. Node test desem gördüğünüz gibi çalışır. Yani aslında bu süslü parantez içine alıp burada module.exports diye tanımladığım şeyi yazmam bunu çalıştıracaktır. Peki diyeceksiniz hepsi, diyelim ki ben şöyle bir de ne yapmak istiyorum? İşte sayı yapmak istiyorum. İki tane alt alta sayı yazsam olur mu? Ha, zaten olur. İstiyorsanız deneyelim. Console.log sayı diye node test dediğimde 10 yazar yine. Çünkü buraya 10 yazmıştık zaten. Bunun çok bir önemi yok. Ama yani şunu isteyebilirsiniz örneğin. Ben burada diyelim ki bu alt function'ı kullanmak istemiyorum. Kısa kullanmak istiyorum. Ama altısını birden kullanmak istemiyorum. Diyelim ki mp ile sayıyı kullanmak istiyorum. İkisini tek bir tanımlamada tanımlayabilir miyim? Tabii ki de. Mp virgül sayı, pardon, sayı dediğimde tanımlayacaktır. Bunu istediğiniz kadar virgül koyabilirsiniz. Yüzlerce şey tanımlayabilirsiniz burada. Ama mesela iki tane şey tanımlayacaksınız. Araya bir virgül koyup ikisini de tek bir const içerisinde tanımlayabilirsiniz. Kaçıncı dakika? 20. dakika. Evet arkadaşlar. Bir videodan da bu kadardı. Bu video ile ilgili bazı açıklamalarda bulunacağım son olarak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç haftadır beklettiğimiz DB dersi serisine artık başlıyoruz. Yani önümüzdeki 1-2 yazılım videosu içerisinde başlıyoruz ve DB dersinden önceki son Node.js dersleri videosuydu. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten bu seriyi yapmışsındır ama yani yine de yapmayanlar için söylemek istiyorum. Bu DB derslerinde herhangi başka bir şey kullanmayacağız. Sadece Node.js kullanacağımız için bu seride ilk 7 bölümdeki şeylerin çok büyük önemi var. Bu yüzden yani Discord.js kullanmayacağım için o seride. Herkes bu seriyi izlerse sevinirim. Bunun dışında çok fazla diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım video öğretici olmuştur ve işinize yaramıştır. Kanala abone olmayı lütfen, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolara yaptığınız beğeniler bizim serimizin devamı için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.